Arkadaşlar, bana çıkan efsanevi Leon'la bir maç atacağız. Ve büyük kutudan çıktı, çok şanslıyım. Şimdi adamları ağlatacağım. O Lola bende yok. Benim en istediğim karakter Spike ama bu değil. Kaçma. Öldürdü ya beni. Ultiye basacağım diyecektim, gol attılar. Görmez oldum. Sessizce git. Yine gol yedik. <gasps> Yemedik. Lola adam, bildiğin adam. Gel lan. Kaçma. Ben bunun peşine takıldım. Oha, canım 164. Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı unutmayın.